İnorganik gübreleri çok fazla kullandığınızda toprakları belli bir süre sonra nitrat seviyeleri artıyor.
Bildiğimiz kimyasal gübrelerden artık uzaklaşmak istiyoruz.
Nitrat seviyeleri arttığı zaman bu içme sularına da karışıyor.
Yani kendimiz tükettiğimiz gibi hayvanlarımız da kimyasal tüketiyor.
İçme sularına karıştığı zaman zaten karşınıza kanser çıkıyor.
Doğal olarak da yani ürettiğimiz süt de bir nebze olsun kimyasalla üretilmiş oluyor.
O yüzden elden geldiğince organik bir şekilde gübreleme yapılması gerektiğini düşünüyorum. Gelecek nesillere toprak bırakmak ya da ürünler bırakmak ya da çocuklar bırakmak istiyorsak eğer vazgeçilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bu sene ARF'nin 3-11-11 diye üretmiş olduğu bir kompoze taban gübresi var. Doğal olduğu için onu tercih edeceğiz.